Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ecmaîn. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Uhsu et-turab fi vucuhil meddahin. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine ebedi hamdü sena, sonsuz, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e namütenahi salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi makbul eylesin. Günahlarımızın affıyla bizlere ikram eylesin. Gönüllerimizi razı olduğu bir istikamet üzere sabit eylesin. Amin. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyuruyorlar ki: Uhsu turabe fi vucuhil meddahin. İşi gücü methetmek olan insanların yüzüne toprak serpiniz. Yani methedenlerin medhine iltifat etmeyiniz. Methedici, devamlı övücü kimselerde olmayınız. Methetmekten, methedilmekten, methedilmeyi arzu ediyor olmaktan, medihle gaza gelmekten sakınınız. Müminin dünyaya geliş gayesi Allah ile olan marifetini artırmaktır. Allah'ın methettiği bir kul olmaktır müminin hedefi. İnsanlar topyekün onu methetseler de Cenab-ı Hak katında zemmedilen bir kimse ise insanların methinin bir değeri yok. Onlar methettikçe Allah'tan uzaklar artacaktır. Allah Teala bir kulunu methediyorsa katında bütün insanlar onu zemmetseler ona bir zararı yok. Allah'ın methi kul için dünya saadetine de ebedi saadete de kafidir. Kulun yaşamış olduğu hayatta bir tek muhatabı vardır, o da Rabbidir. Kul Rabbi ile yaşar. Kainattaki diğer insanları, diğer varlıkları, diğer canlıları hepsinin sebepler aleminde imtihan vesilesi olduğunu bilir. O sebepler içerisinden daima Mevla ile yaşamaya gayret eder. Konuşuyorsa onunla konuşur, dinliyorsa onu dinler.
Methedecekse sadece Mevla'yı metheder. Met edilme arzusu varsa Mevla tarafından methedilme arzusuna sadece kalbi yönelir. İmam Birgivi Hazretleri rahmetullahi aleyh kalbin afetlerini sıralarken küfürden ve cehaletten sonra üçüncü sıraya met edilme arzusunu koyuyor. Eğer bir insanın kalbinde met edilme arzusu varsa dördüncü olarak da zemmedilme, kınanma korkusu diyor. Birileri beni met etsin diye arzuluysa, birileri beni zemmederse diye korkuluysa, insanların medhi ya da zemmi onu yönlendiriyorsa o kalbe afet girmiştir buyuruyor İmam Birgivi Hazretleri. Aleyhissalatü vesselam da işte bu hastalığa binaen diyor ki met etmekten sakının. Met edilen bir kimse olmaktan da sakının. Sizi akşam sabah met eden kimselere de iltifat etmeyin, meddahlara iltifat etmeyin buyuruyor. Bizlerin dünyaya geliş gayemiz insanları efendim bir şeyleri methetmek değil. Mevla Teala'yı hamd etmek zaten Kur'an'ın ilk cümlesidir. Elhamdülillah diye başlıyoruz. Bütün medihler, övgüler sadece ve sadece Allah'a layıktır. Bizim methettiğimiz Allah'tır. Allah'ın methettiği kimseleri Allah methediyor diye methederiz. Bu da Allah'ı medih olur. Seni bu işte istihdam eden Allah'a hamdolsun. Bu güzel sözleri sana söyleten Allah'a hamdolsun. Bu sözlerle bizi irşad eden Allah'a hamdolsun. Bu ifadelerle bize doğruyu gösteren Allah'a hamdolsun der. Sadece Allah'ı methederiz. Allah Teala bir takım sebepleri bizim efendim önümüze sermişse o sebepleri görür, o sebeplere teşekkür eder, o sebeplerin değerini bilir. Fakat bütün bunları bize sebep kılanın Allah olduğunu unutmayız. Birilerini methetmek bizi Allah unutturuyorsa, birilerinin bizi methetmesi bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa, orada neyle meşgul olduğumuz hiçbir önemi yoktur. Çok güzel Kur'an-ı Kerim okusak ve bizi insanlar methetseler ve bu medih bizi insanlara yaklaştırırken Allah'tan uzaklaştırsa, Kur'an-ı Kerim okuyor olmamızın bir değer ve kıymeti olmamaktadır. Şu sözü tekrar ediyorum. Mümin için tek muhatap Allah'tır. Sevecekse Allah'ı sever, methedecekse Allah'ı metheder. Allah'ı sever, onun sevgisiyle insanları sever, o sevgiyle tabiatı sever, kainatı sever. Böylece sevdiği her şeyi Allah için sever ve bu sevgi tamamıyla Allah'a yönelik bir sevgidir. Mümin methedecekse sadece Allah'ı metheder. Allah methediyor diye peygamberi metheder, Allah methediyor diye sahabe-i kiram metheder, Allah methediyor diye bir takım ahlakları medheder. Bütün bu medihler Allah'ı methetmek olarak kaydedilir.
Mümin Allah'ı unuttuğu zaman, etrafındaki insanlara bakmaya başladığı zaman, insanlarla yaşamaya başladığı zaman, onların medhini kar, onların zemmini zarar saymaya başladığı zaman farkında olmadan savrulup gitmeye başlıyor. Hele de günümüzde artık insanların kalp afetlerinin iyice tezahür ettiği günlerde, efendim bir yerde bir şey konuşmuşsa, işte takipçiler şunlar bunlar araştırmaya başlanıyorsa, orada methedilme arzusu kendini göstermiş demektir. Şöyle iki hadiseyi hatırlatmak isterim hatıra kabilinden bir tecrübe paylaşımı olarak. Zatın birisi hocamıza, rahmetli Ahmet Yaşar Efendi hocamıza gelmişti. Demişti ki hocam bu çocuğa ne isim verelim diye bir çocuğa isim vermesini istemişti. Hocaefendi de demişti ki bunun ismi Salih olsun. İnsanlar buna Salih desin diye değil, Allah katında Salih diye çağrılsın diye ismi Salih olsun. Bunun ismi Mahmud olsun. İnsanlar tarafından methedilen biri olsun diye değil, Allah katında methedilmiş bir kul olsun diye ismi Mahmud olsun. Bunun ismi Ahmed olsun. Efendim insanların çokça methettiği, yücelttiği, övdüğü bir kimse olması için değil, Allah'a çok hamd eden, Allah'ı çokça metheden, Allah katında methedilen bir kul olsun diye. Bizim hani böyle isim koyarken de, yaşarken de, insan evlatlarımıza nasihat ederken de bütün hedefi Mevla olarak göstermek normalde büyüklüğün gereği bu olsa gerektir. Vaktin birinde iki bin sekiz ya da yedi senesinde Bafra Yavuz Selim Vakfı'nda bir konferans düzenlenmişti. Ahmet Yaşar Efendi hocamız da oraya konuşmacı olarak davet edilmişti. Hocaefendi buraya katılmak istedi. Zira orada çokça efendim kimseler vardı Hocaefendi'yi tanıyan, görmek isteyen. Bunların pek çoğu da İmam Hatip hocaları, işte ilahiyat hocalık yapmış kimseler, emekli öğretmenler. Böyle oradaki ilmi yelpaze böyle geniş idi yani. O dönemde biz de vakfımızın şubelerini ta işte şeye kadar, Fatsa'ya kadar, işte şeye kadar, Terme'ye kadar ziyaret ediyorduk. İşte o sohbet günlerinden birkaç gün önce Hocaefendi ile vedalaşırken çıkmak üzere demişti ki o zaman ya ben biraz hastayım, galiba Bafra'ya gidemeyeceğim. En iyisi oraya Terme'ye kadar gitmişken bari Bafra'ya da gidersiniz, o sohbete yapar gelirsiniz. Ben bir daha bu yolu oradan oraya gidip gelemeyeceğim, hastayım demişti.
Ben de o zaman acizane dedim ki hocam dedim oradaki insanlar sizi görmek istiyorlar, sizi dinlemek istiyorlar. Yani eğer siz gitmeyecekseniz programı iptal etsek daha uygun olur. Ben onlara ne anlatabilirim ki, ne söyleyebilirim ki, ne yani gibi bir şeyler söyleyince dedi ki Saadettin Hoca eğer sohbetlere böyle düşünerek gidiyorsan hiç sohbet etme demişti. Sohbetçinin tek muhatabı vardır. Sohbetçi sözünü Allah'a arz eder. Seni dinleyen sadece Allah'tır. Camide konuştuğun zaman da seni dinleyen Allah'tır. Valiye konuştuğun zaman da seni dinleyen Allah'tır. Ulemaya konuştuğun zaman da seni dinleyen Allah'tır. Düşün ki seni sadece Allah dinliyor, onun razı olacağın sözü söyle. Düşün ki seni Allah Teala görüyor ve biliyor, onun razı olmayacağı, reddedeceği sözü söyleme. İnsanlar uyuyor mu, uyandı mı, bana bakıyor mu, dinliyor mu diye insanların hali seni yönlendiriyorsa insanlara konuşuyorsun demektir. İnsanlara konuşan kişi onların medhiyle ve zemmiyle iş yapar. Allah'a konuşan kişi Allah'ın medhini ve zemmini düşünerek iş yapar. Mümin Allah ile yaşadığı müddetçe kuldur. Allah katında yad edildiği müddetçe makbuldür buyurmuşlardı. O nedenle biz artık insanlar içerisinde yaşıyoruz ama bizim için mühim olan Mevla Teala'nın bizim için ne dediğidir. İnsanlar bizi methettiği her sözde durup düşünmeliyiz ve demeliyiz ki bak bunlar bendeki kusurları görmüyorlar ve bilmiyorlar. Beni zemmedecek onlarca sebebi görmedikleri için onlara gösterdiğim bir tane güzellikle beni methediyorlar. Allah Teala ise bunların görmediği sayısız kusurlarımı biliyor ve onlarla bana bakıyor. Benim için bunun methi önemli değil. Mevla Teala'nın benim hakkımdaki hükmü önemlidir. Ya Rabbi bu kardeşin benim hakkımda söylediği sözü katındaki ilahi hüküm olarak kabul eyle, methettiğin kullardan beni kıl dersin. İnsanlar seni methettikçe boynun bükülüyorsa o zaman Cenab-ı Hakk'ın methini önemsiyorsun demektir. İnsanlar seni zemmettikçe efendim boynunu büküp de Mevla'ya dönüyorsan Allah katındaki medhin ve zemmin kıymetini biliyorsun demektir. Bu toplum yaşadığımız asırda bizler Allah ile yaşamayı unuttuk. Allah ile beraberliği unuttuk. Allah ile hayat sürdüğümüzü unuttuk. Hayatı tamamen insanlarla yaşamaya başladık. Hatta insanlardan da geçtik, kendimize intikal ettik. Artık her birimiz kendisinin methedicisi oldu. Önceden birileri bizi methederdi. Artık kimseye ihtiyacımız yok. Kendi kendimizi metheder olduk. Efendim kendi kusurlarımızı görmeyip meziyetlerimizi yüceltip kendimizi bir yerlerde görür hale geldik. İnsan için en büyük afet kendini methetmeye başlamasıdır. فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Cenab-ı Hak buyuruyor ki kendinizi tezkiye etmeyin. Kendi kusurlarınızın üstünü örtüp de kendi güzel ahlaklarınızı kendinize methedip durmayın.
فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Kendinizi methetmeyin. Allah Teala biliyor kimin methe layık olduğunu da, kimin zemme layık olduğunu da. İmam Gazali'nin bir ifadesi var. O diyor ki, insan insaf ile dönüp kalbine baksa, o kalb ile dönüp Mevla'ya baksa, şu hükmü hemen verir. Der ki benim kalbimde gizlediğim düşünceler, sakladığım günahları anne babam bilseydi yüzüme bakmazdı. Yaptığım hataları, beni mahcup eden yanlışları evladım görseydi bana baba deyip de bana hürmet etmezdi. Onlar bunu bilmedikleri için bana baba diyor, bana efendim eş diyor, bana evlat diyor, bana iltifat ediyorlar. Allah Teala ise bendeki bütün pislikleri, yanlışları, noksanları, isyanları bildiği halde beni huzuruna davet ediyor, bana iltifat ediyor, bana değer veriyor. Hakiki değer veren ancak Allah'tır de Rabbine dön. Yine <clears throat> İmam Gazali sözüdür, der ki, evladına hizmet eden, ikram eden, onun için hayatını feda eden baba evladından ne bekler? Evladından para istemez, ondan hizmet istemez. Efendim bana baksın, beni efendim beni işimi görsün diye beklemez. İster ki ben bu kadar ikram ediyorum, bu kadar iltifat ediyorum, bana hürmeti olsun. Benim bir babam vardır bilsin. Babamdır, efendim atamdır desin, sözüme değer versin. Bana hitap ederken o hürmeti göstersin. Yani bana saygı dursun istersin. Evladından saygı bekleyen baba olarak Allah'a kulluğuna bak der Gazali. Evladının sana göstermediği evlatlıktan dolayı ona kırgınsın. Allah'a karşı borçlu olduğun kulluğa bak. Allah'a ne kadar saygılı, ne kadar hürmetlisin. O hayatının her şeyini sana bahşeden, sana ikram edendir. Ona karşı binlerce kusurun varken Allah'a göstermediğin saygının derdinde değilsin de evladından göremediğin hürmetin derdinde misin? Sen Allah Teala'ya dön, onun katında değerli bir kul olmanın derdini çek. Mevla Teala bizi Allah'ın methettiği kullardan eylesin. Amin. Melekler katında ismi yad edilen kullardan eylesin. Amin. Katında bize değer katacak o medhi bizlere nasip eylesin. Dünyadaki insanların medhiyle aldanıp da savrulup gidenlerden olmaktan korusun. Lillahi Teala'l Fatiha.